Hakan, duyuyor musun? He, duyuyoruz. Murat Alay ben, Murat Alay. Duyuyorum. Ha, ne yapıyorsun Murat? İyiyim, iyi misin kardeşim? Şimdi grupta... İyiyim, aynı Tamam, sen sakin ol. Sıkıntı yapma, şirket görüşmelere başlamış. İkinci... Şu an durumun nedir, onu söyle bana. Kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Ee, ben de bacağımdan ayarlandım. Söyleyemedim bir şey de. Tamam sen... E ee, nasıl söyleyeyim? Ya bir şey yok da şey, bütün radar, hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor. Tamam sen ee, sıkıntı yap yapma Furkan. Sahilden uzaklaşmaya Ufak, bak. Topal bir şirket. Valla rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş mühendisi ben kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanaplar var. Kurşun var. E, i̇kinci mühendis öldü. 15 kişi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi. Tamam sakin ol Fulkan. İkinci mühendis, şu işte. an nerede? İkinci mühendis şu an nerede? Ben sakinim bir şey yok ya. Tamam. Cenazesi şeyde ya, eee şeyde yeke de daha kaldırmadı onu şeyine ceset torbası arayacağım aşağı ineceğim daha işler duruyor sürekli şirketle şeyde sarı haber haline işte onlar da takip ediyorlar geminin ayrı bir sistemi var e, izleme sistemi tracking tamam. oradan takip ediyorlar rota böyleymiş böyle gidiyoruz 160'a bakalım ne tamam. sen sakin ol kardeşim e, geri her şey hallolacak inşallah bakalım işte gemiyi sağlam bir yere götürüyoruz Heh. Sen sakin ol. Geri her şey hallolacak inşallah. Bir sıkıntı yapma kendine. Anlamadım. Olacak olacak ya. Ben şey kurtulduk biz de. Yazık. Ötekilerim var ya dövdüler aldılar ya. Dövdüler tamam. abi. Çok fena dövdüler. Şirket ajantayla falan temasa geçmiş. Söyle, söylediler mi sana? Söylediler. Söylediler. Ben artık haberde beni arıyorlar sürekli. Ben yani de şimdi bir ağrı mi alsam diyorum da tek başımayım var ya da almamayı düşünüyorum. Çünkü uyku tutarsa yani ne ayısın var, ne bir şeyin var. Kör topal gidiyoruz, bir de çarpmayalım bir yerlere. Tamam, sen kendine e dikkat et. Yani. Sen Harika kendine dikkat et. Kendi kastım yok geminin, çift teklif Aynen aynen. Şey yok, sıkıntı yok. Dikkat et sen de kendine. Gemide misin? Şey? He, şu an gemideyim ben. FBB'den arıyorum ben de seni. Ha, eyvallah. Sağ olasın. Tamam hadi fazla meşgul etmeyin, işte, ben şirketten ben falan ararlar seni. Kimsen cevap gelmemişti, internette gitti. Tamam tamam hadi tamam, görüşürüz. Tamam ben seni ara ara ararım, ararım. Tamam, tamam mı? Tamam tamam hadi görüşürüz.